Bahar?
Buyurun Mehmet Bey.
Bey demene gerek yok. Mesai bitti. Hadi seni gideceğin yere kadar bırakayım.
Gerek yok, ben şuradaki duraktan binerim.
Var desen şaşırdım zaten. Tamam, en azından gideceğin durağa kadar bırakayım. İtiraz etme hala patronun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir an başım döndü sadece.
Doktora gidelim ister misin?
Yok, gerek yok. Sabahtan beri bir şey yemedim de ondan oldu galiba.
Ama şirkette öğle yemeği vardı. Öğlen niye yemedin?
Fırsatım olmadı ki.
Aa, olmaz öyle. Şimdi seninle güzel bir yemek yemeye gidiyoruz. İtiraz etmiyorsun. Güzel bir yer biliyorsan söyle.
Aslında var bildiğim bir yer. Ama sever misiniz bilmiyorum.
Niye sevmeyecekmişim?
Yani
Yani ne? Güzel yemek yapıyorlar mı? Sen onu söyle.
çok güzel, yok böyle bir şey.
Tamam, o zaman tarif ediyorsun.
Tamam. Buradan düz devam edelim, sonra ileride soldan gideceğiz.
Ne oldu yine?
Hey, yok bir şey. Tanıdık birini gördüm de.
Durmamı ister misin?
Yok yok, gerek yok. Buradan sol yapacağız. Şuraya oturalım mı?
Tamam.
Ne verelim abi?
Birer dürüm, birer de ayran.
Hemen geliyor. Soğan da olsun mu dürümlerde?
Abi benimki soğansız olsun.
Soğansız dürüm mü olur ya?
Değil mi?
Yani benimkine koy, soğan da koy, sumak da koy, bol bol.
Bende de olsun.
Güzelmiş.
Beğenmezsiniz diye düşünmüştüm.
Niye beğenmeyeyim canım? Babam küçükken hep böyle yerlere getirdi bizi. E ne de olsa Adanalıyık, Allah'ın adamıyık yani. <laughs> Sen?
Yani babanla gelir miydin böyle yerlere? Yanlış bir şey mi sordum?
Yok, ben babamı hiç tanımadım da.
Nasıl yani?
Yani annem bana hamileyken gitmiş.
E daha sonra falan hiç konuşmadınız mı?
Ben küçükken de ölüm haberi geldi zaten.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Oy. O ikinci dürümleri yemeyecektik.
İkincisi biraz fazla oldu galiba.
Hadi ben tamam da sen nasıl yedin ya?
Bana bir şey olmaz, ben alışığım.
Ne yapalım? Kalkalım mı?
Olur.
Hadi. Hop hop hop. Ne yapıyorsun?
Hesabı ödeyeceğim.
Ben dururken.
Ben getirdim ama bizi buraya.
Sen daha maaşını almadan önce bir maaşını al bakalım, sonra bakarız.
Olmaz ama böyle.
Aa, bir mesai bitti dedik diye. Biraz patron sözü dinle.
Tamam. Ah, pardon.
Ustacığım ne kadar borcum? yirmi beş.
Anne?
Kızım neredesin? Hava karardı.
İşteyim anne, nerede olacağım?
E ama bu saate iş mi kalır?
Bir aksilik çıktı da ondan.
Nasıl döneceksin peki?
Ee, kızlarla dönerim ben, sen hiç merak etme.
Kız Nermin, şu hoparlörü aç bakayım sen. Şu sesini bir duyayım.
Dur kapama, kapama. Hafize teyzen konuşacak. Dur. Ha. Ha konuş.
Kız Bahar, ne yapıyorsun? Özlettin kendini. Neredesin?
Nerede olacağım Hafize abla, işteyim.
Ha, gördüm gördüm. Sabah camdan gördüm. Pek havalıydın. Yesinler kız senin işini.
Sağ ol, sağ ol. Bu arada Hafize abla, Osman abi arabasıyla pilav satarken gördüm. Ne ara iş değiştirdi o?
Aa, yanlış görmüşsündür sen. O değildir o.
Yok gördüm, vallahi Osman abiydi o.
Aa, benden iyi mi bileceksin canım, o değildir o.
Ya gördüm diyorum Hafize abla.
Mümkün değil ya.
Tamam kızım tamam. Hadi. Sen iştesin şimdi, biz seni daha fazla tutmayalım. Görüşürüz. Çabuk gel. Geç kalma.
Tamam merak etmeyin.
Hadi kapat.
Abla be, açız be abla.
Yemek al bize abla. Sabahtan beri açız.
Hadi be abla.
Tamam tamam tamam.
Hadi çocuklar hadi hadi devam edin. Ya Bahar ne yapıyorsun?
Allah razı olsun abla.
Ya çocuklar hadi bakayım. Ya vermesene Bahar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E, İyilikten çok kötülük yapıyorsun onlara.
Niye?
E daha bu yaşta çalışmamaya, dilenmeye alışıyorlar.
Hiç kimse boş yere sokaklarda para istemez. Hem belli ki bir sıkıntıları var. Açız dediler. Biz karnımızı doyurduk, onlar da doyursunlar.
Oh ne ala memleket. Ekmek elden su gölden.
Tok açın halinden anlamaz Mehmet Bey. Kolay değil sokaklarda yaşamak.
Tamam ya sinirlenme. Bir şey demedim. Tamam.